Şimdi dikkat edersek arkadaşlar, N noktası bulunduğu kenarın, K noktası bulunduğu kenarın, L noktası bulunduğu kenarın ve M noktası bulunduğu kenarın orta noktaları. Dolayısıyla buralarda orta tabanlar oluşacak. Öncelikle şuna bakalım. ACD üçgenine dikkat edelim. ACD üçgeninde KN orta taban olacağı için KN uzunluğu AD'nin yarısı olacak. Peki AD kaç? 6 verilmiş. Dolayısıyla KN 3 cm. Peki diğer taraftan bir de ABC üçgeni dikkat edelim. ABC üçgeni dikkat edelim. Bu durumda KL bizim üçgenimizin orta tabanı olacak. Bu durumda da CB uzunluğu 8 santim ise KL uzunluğu 4 cm olacak. Tamam. Şimdi geriye kaldı iki üçgenimiz. Yani BCD üçgenine bakalım. BCD üçgeni. BCD üçgeninde ise NM orta taban olacak. NM orta taban olursa uzunluğunda gördüğü kenar CB'nin yarısı olacak. 4. Ve son olarak da hangi üçgen kaldı? ABD üçgeni. ABD üçgeni yine ML bu durumda orta taban olacak. ML orta taban olursa da 6'nın yarısı 3 olacak. Yani KLMN dörtgeninin çevresi bu durumda ne oluyor? 3, 4 daha 7, 3, 4 daha 7, 14 santimetre oluyor. Cevap C şıkkı.